Evet, merhabalar. Gelenek bozulmadı. İlk fiyat listesi Toyota Corolla tarafından geçtiğimiz ay fiyatı solda, yeni fiyat sağda. Yaklaşık 50 bin ile 60 bin lira arasında modele göre fiyatlar artmış durumda. Başlangıç seviyesi de 1 milyon 260 binden 1 milyon 346 bin 500 liraya çıktı. Diğer modelleri de yine solda eski, sağda yeni fiyat olarak sizinle paylaşıyorum. Corolla'nın zamlı fiyat listesi ve Corolla'nın genel fiyat durumu ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.